Patnos nerededir?
Konuş Volkan.
Biz daha dün yediğimiz yemeği hatırlamıyoruz abi, orayı nereden bilelim?
Patnos ne abi?
Biz yediğimiz yemeği bilmiyoruz yani şu an, hatırlamıyoruz.
Yabancı ülke.
Dün neydik?
Evet.
Peki nerede yabancı ülke?
Almanya, Çin. Vallahi bilmiyorsun.
Almanya mı Çin mi? Biri orada biri burada.
Almanya değilim.
Almanya mı?
Doğru mu?
Daha yakın.
Daha mı yakın?
Çin'e göre de Almanya daha yakın Patnos.
<laughs> Vallahi bilmiyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Patnos nerededir?
Bilmiyorum ama geçen bir soru sormuştunuz. Piraziz, Giresun'a bağlı. Çoğun ama bunu ilk defa duyuyorum. Yani nerenin ilçesi mi, ili mi?
Çamoğlu'yu soracaktık da şansınızda Patnos çıktı.
Aa, Çamoluk. Öyle mi? Çamoluk'a mı bağlı? Yo, değil. Çamoluk nereden biliyorsunuz siz?
Çamoluk Giresun'da. Çamoluk Giresun.
Evet, Giresun'u tabii bizim...
Evet. Çamoluk'u bilmez miyiz? 50 milyar TL bağış bulunmuştu.
Aa, evet, hatırladım.
Evet.
<laughs>
Peki Patnos nerededir?
Vallahi bilmediğim bir yerden geldiniz.
Evet. Nerede olabilir?
Yani İç Anadolu bölgesinde mi? Bilmiyorum ki.
Her yerde olabilir.
Nevşehir olamaz. Olabilir mi? Yani hiç bilmediğim yerden <laughs> geldim.
Patnos nerededir?
Ben bilmiyorum. Ben ya dışı bilmiyorum.
Patnos nerededir diye soruyoruz.
Nere?
Patnos.
Yunanca gibi.
Yunanca.
Yani bana öyle geliyor.
Yani nerede olabilir?
Yunanistan'da.
Olabilir mi?
Olabilir. Patnos. Olabilir.
Neresinde olabilir?
Açına mı? Açına.
Atina mı? Oralarda mıdır?
Yani. Asos, Patnos.
Ya ben oradan geçiyorum ediyorum ama şu ana kadar hiç öyle bir şey görmedim.
Görme. O zaman Yunanistan'da değildir abi.
Değildir. Öyle. Çünkü ben aşağıdan da girdim 600 kilometre Türkiye'ye. Selanik'ten de girdim. Öyle bir şey görmedim. Türkiye'dedir. Türkiye'de var öyle isimler.
Evet, olabilir mi?
Olabilir.
Teşekkür ederim.
Doğu illerinde olabilir muhtemelen.
Nerede?
Doğu.
Abim az önce Yunanistan'da
Doğu değil, Yunan'a yakın yerlerde olabilir.
oralarda olabilir.
Yani Yunan'a yakın değil, Ege tarafında olabilir.
Teşekkür ederim. Patnos nerededir?
Malatya.
Malatya'da mıdır abi?
Patnos eskiden Malatya'ya bağlı bildiğim kadarıyla.
Evet. Gittik mi?
Gitmedim.
Nereden biliyoruz?
Nereden biliyoruz? İsminden.
Evet.
Cisminden.
Şimdi nereye bağlı o zaman? Bildiğim kadar.
Şimdi mi? Aklımda öyle de değişebilir. Türkiye'de her şey değiştiği için o da değişebilir yani.
O da değişebilir.
O da değişebilir.
O Malatya Ağrı'ya geçmiş olabilir mi abi?
Geçmiş olabilir.
Ya olmazsa abi çok uzak, arada mesafe var.
Türkiye burası dedik ya. Yani her şey olabilir Türkiye'de.
Her şey olabilir.
Onun için gayet normaldir yani.
Patnos nerededir?
Onu bilmiyorum, hiç duymadım.
Nerede olabilir?
Bilmem.
Siz neresiniz?
Ben Sivaslıyım.
Orada olabilir mi?
Vallahi olabilir. Şimdi ne desem hepsi yalan olur. Onun için hiçbir fikrim yok.
Duyduk mu Sivas'ta bir Patnos ilçesi?
Duymadım.
O zaman olamaz.
Olamaz. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Patnos nerededir?
Ağrı'da benim memleketim.
Ağrılı mıyız?
Evet.
İyi bir kişi bildi, o da sensin.
Evet.
O da Ağrılı çıktı.
Patnos diyorum, evet.
Nasıl bir yer? Sen Patnoslu musun?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> İyi, Patnoslu bulduk. Nasıl bir yer Patnos?
Bize göre iyi.
Bize göre.
Evet.
Bize göre.
Size göre gelip görmeniz lazım.
Evet, anlatırsan gelip görelim.
İşte Süphan Dağı'yla meşhur. Ağrı Dağı'yla meşhur. Ahlat Dağı zaten bizim Patnos'a yakın. 4 ilden bir girişi var zaten. Şu anki mevcut belediye de iyi çalışıyor. Hani yavaş gelebiliyorsanız gelebilirsiniz.
Çıkıp gelelim Patnos'a.
Evet. Güzel yer.
Selamlar olsun Patnos.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.